Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Bugün ne oynuyoruz? P K X D oynuyoruz. Evet, iki güne bir olduğu gibi bugün yine P K X D oynuyoruz arkadaşlar. Bugün P K X D'de bir şey yapacağım. Birazdan göreceksiniz. Bir yere gideceğim ve bir şey yapacağım. Bakalım sürprizi beğenecek misiniz? Yani aslında neyse gidince görürüz ya arkadaşlar. Ee, kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmuyoruz değil mi? Abone oluyoruz. Kanalımızı beğeniyoruz. Videolarımızı abone oluyoruz. Bildirimi açıyoruz değil mi arkadaşlar? Bence açalım açalım açalım. Beni gören herkes geldi. Şimdi bir yere gidiyorum. Herkes beni takip etsin. Evet arkadaşlar, şu an. Bu arada bakın oyun gün şeyi güncellendi. Şu an artık uçabiliyorum. Bu arada Arya değiştirmiş. Benim kostümü değiştirmiş Arya. Girmiş oyuna, kostümü değiştirmiş. Gelen herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Bakın yaklaşık bir on on beş kişi bizi gördü ve geldi. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Hop şöyle hop. Hop, hepinizin resmini çekeceğim. Aa bak bu sefer süper oldu. Heh, hepinizin resmini şu an çekebilirim <laughs> ama biri geldi yanıma. Şu an. Evet arkadaşlar. Şu an akışta paylaşayım. Biraz da geriden paylaşayım bir tane. Şöyle. Öncelikle yapacağım şeyi yapayım. Oraya gidelim. Gidiyoruz şimdi oraya. Evet arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Pet Shop'a gidiyoruz. Siz şimdi soruyordunuz, diyordunuz ki abi bu pampa nasıl çıktı sana? Ben de bilmiyorum. Onun için deneme yapacağım ve bir sürü yumurta alacağım. Nereden alıyordum yumurtayı? Buradan mı alıyordum? Nereden? Nereden? Nereden yumurta alacağım? Buradan mı alıyorum? Evet. Şu an parama bir sürü yumurta alacağım arkadaşlar. Aldığım yumurtaları da açacağım. Bir tane daha. Şu neymiş? Süper dost yumurtası. Bundan da alıyorum. Bunu da alıyorum. Alamıyorum. Niye alamıyorum? Ee, süper bonus X'i kazanmak için sadece tek seferde sadece bir dost sahip olabilirsin diyor. Nerede benim bu dostum? Ha, bunu açıyorum şimdi. Bakalım ne çıkacak. İnek çıktı. Şimdi bunu alıyorum. Evet, bunu aldım. Şu an param bitene kadar bunu deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi bunu açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Manda çıktı. İnek çıktı. Manda yuva yapmış. Az mı? <laughs> Manda, inek. Şimdi bir tane daha aldık. Bakalım bundan ne çıkacak. Hop açıyoruz. Hepinize muah arkadaşlar. Şu an size cevap veremiyorum çünkü yaban domuzu çıktı. Bütün hayvanları toplamaya çalışıyorum. Şuradan yazalım eğer yazabilirsek. Evet, yazamıyoruz. Pet alıyoruz. Pet. Sadık dost alıyoruz. Şuradan hepinize şöyle bir şey yapayım. Evet evet arkadaşlar, hepiniz çok seviliyorsunuz. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Sizin için deniyorum hangisinden çıkacak diye. Bakın şu an sadık dostları alıyoruz. Hangisinden çıkacak? Bakalım.
Paramızın yani elmasımızın ve paramızın yettiğince alacağız. Bir tane daha domuz çıktı. Şimdi bir tane de bundan alalım. Evet. Bir tane de sizin şeyden <laughs> göremiyorum. Ha. Bir tane de bundan alalım. Destansı efsanevi bakalım. Neler çıkacak bakalım, neler neler neler. Bunu da açıyorum. Bakalım Pampa çıkarta Pamps. Pampa. Benimkinin adı Pampa olduğu için. Pamps çıkartabilecek miyim? Destansı efsanevi yüzde dört yaygın destansı. Hangileri destansı acaba? Hangisi efsanevi? Ha, ben orayı okumadım hiç. Şimdi onu da okuyayım bakalım. Nerede? Şuradan açalım. Bakalım ne çıkacak? Pamps çıkartabilecek miyiz? At çıktı. Sıra dışı. Vay. Cesur. Şundan açalım hep ya. Nerede bu? Atı da, at da kişi daha duydunuz mu? Bundan açalım. Hemen bakalım ne çıkacak. Hop. Bunu da açıyoruz. Kedi çıktı. Ama hep kedi çıkıyor. Biraz da bundan alalım. Bir tane de bundan alalım. Bu arada kaç şey kaldı ya? Elmasımız kaldı. Ona da bakalım arkadaşlar. Hemen bakıyorum. Bunu da açalım. üç yüz kırk dokuz elmasımız kaldı. Elması bitirene kadar bunları açacağız. Bakalım içinden Pamps çıkarabilecek miyiz? Puk çıktı. Yaygın. Yaygınmış bu da. Sonra şunu alıyorum. Hop. Neredesin? Heh, destansı çıksın. Hadi ya, Pamps çıksın. Bir türlü pop, Pamps çıkmadı. Bir tane var zaten Pamps'ımız ama. Bakalım. Hoppala. Hmm, rakun çıktı. Uslu, sıra dışı. Vay süper. Sıra dışı. Orada duruyor onu. Şeyi alamıyorum. Şuna tıklayamıyorum. Heh, evet. Şimdi bakalım şimdi ne çıkacak. Arkadaşlar hepinizden özür dilerim. Şu an sizinle ilgilenemiyorum. Hepinizden özür dilerim. Gergedan çıktı. Nadir. Vay, nadir çıktı. Şuradan basalım, bir tane daha alalım. Bakalım bu, bunu aldıktan sonra, açtıktan sonra kaç tane şeyimiz kaldı? seksen iki, seksen dokuz. Bo, bo, bo. Bunu açamayacağız şimdi. Bu sonuncuyu açamıyorum şu an. Çünkü elmasım bitti. O gün elması bitirememiştim. Bugün elması bitirdim. Şuradan hop, şuradan bir selfie çekelim. Selfie çekelim. Telefon nerede? Ah, başaramadım. Heh, şuradan selfie çekelim. Evet arkadaşlar. Hop, olmadı. Düzenlemeye devam et. Neyse bunu da atalım. Akışta paylaşalım. Şimdi bakalım, girelim hangi petlerimiz çıkmış. Öncelikle şu şeyleri açalım. Çıkartmaları açalım. Ne kadar çok çıkartma açıldı ya. on bir tane çıkartma mı açıldı şimdi? Bu şu çıkartmaların hepsini açalım. Evet. Yaygın koleksiyoncu. Hep petleri açınca sıra dışı bir başlangıç. Sonra nadir bir başlangıç. Evet. Sürünün lideri. Açıl susam açıl. Zar at bakalım. Ne kaldı? dört tane kaldı. Bunu da açalım. Parlak turuncu. Evet. Başka ne kaldı? Şurada. dört ayak eksik. Ve başka ne kaldı? Ne kaldı? Şurada kaldı. Eski oyun salonlarındaki gibi biletlerimizi de aldık. Biletlerimizden gelen şeyi de aldık. Herhalde bir tane kaldı da hangisi bu acaba? Sonuncusunu da açayım. Yaratıcılık için gerekli. Bunu da açtık. Evet, süper. Şimdi pet dükkanımıza gidelim. Pet petlerimizin yanına gidelim. Bakalım petlerimizin. Bugün, bugün gece arkadaşlar bunların hepsini kabul edeceğim. Bugün bu arkadaşlık isteklerinizin hepsini kabul edeceğim. yüze ulaştık.
dokuz yüz otuz bir tane arkadaşımız var. dokuz yüz otuz üç birkaç kişi bizi arkadaşlıktan çıkartmış galiba. Şimdi hayvanlarımıza bakalım. Neler var neler. Geri döndük. Ah ya hep böyle yanlış tıklıyorum. Nerede benim hayvanlar? Heh. Nerede benim petler? Pampımız var, ponçiğimiz var. Koyunumuz var. Rakunumuz var, gergedanımız var. Mandamız var. Tobias. Nerede bizim at nerede? Manda, inek, koyun, at. At. Şu atı alalım. Atın kafasına bir de şey alalım. Ne alalım? Şapka alalım şöyle. <laughs> Ama karizmatik olsun ya. Çok da şey olmasın. Şundan alalım bir tane. Heh. Süper. Tamam, bunu da aldık. Şimdi sizinle biraz ilgilenebiliriz. Evet. Şu an ne istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz yapalım. Bir selfie çekmek istiyorum. Şöyle güzel olanından. Heh. Gelmeden gelmeden hop. Evet, bayağı kişiyi çektim burada. Bunu da akışta paylaşıyorum. Resim paylaştım diyelim. Herkes beğensin. Bundan sonra ya şeyi çıkartamadık ya. Pamps'ı çıkartamadık. Kötü oldu. Keşke Pamps'ı çıkartabilseydik. Şu hiç kimse görünmüyor ki bakın. O kadar kalabalık ki. Kalabalık ki. Hiçbir şey görünmüyor. Maşallah size. Çok fazla. dört yüz seksen dokuz takipçimiz olmuş. Çok güzel. Ne yapıyoruz şimdi? Ben neredeyim? İyiyim. Siz nasılsınız bakalım? İyiyim. İyiyim. Sen nasılsın? Sen nasılsın? Crazy Run'a gidelim. Bakayım yeni bölüm açılmış mı? Crazy Run'da uçarak bir de geçeyim. En sonu şu şeyi yapabildim. Uçmayı. Crazy Run'a gidelim hadi. Hadi. Hadi Crazy Run'a gidelim arkadaşlar. Ters yerden gidiyorum. Pardon. <laughs> Ters yerden gittim ya. Evet. Şu an uçabiliyorum. Kalpli malpli yapmış bir şeyler Arya. Yine oyun dondu arkadaşlar. Ben anlamıyorum. Yani bu oyun niye böyle bir şey yapıyor anlamıyorum ben. Arkadaşlar maalesef yine Crazy Run'a girince oyun dondu. Yani ben bunu anlamıyorum. Niye oyun böyle bir şey yapıyor? Bütün herkes oyundan atıldı. Ben de bunu hiç sevmiyorum. Sanki birden çıkıyormuşuz gibi oluyor. Ee, neyse videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Şimdi geri herkesin gelmesi, toplanması bayağı sürecek. Çünkü bizim dünyamıza ışınlanması falan. Ee, hepinizden özür diliyorum arkadaşlar. Şimdi videoyu kapatıyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.